Hadi be. Niye ya? Ne oldu? Biz ne güzel gidiyorduk, ne oldu ki? Garibanın yüzü gülür mü abi? Garibanın yüzü gülür mü işte?
Sevgili Onedio izleyicileri, sıradaki Gelsin'e hoş geldiniz. Sıradaki Gelsin, hızlı buluşmaların gerçekleştiği sonsuz bir platformdur. Katılımcılarımız oda kırmızıya döndüğü anda karşı taraftan etkilenmediyse onu eleme hakkına sahiptir. O zaman buluşma başlasın.
Merhaba.
Merhaba.
Hilal ben.
Merhaba Ahmet, ben de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol, ben de teşekkür ederim. Nereden geliyorsun?
Bursa'dan geliyorum ben.
Bursa. Çok güzel.
Evet.
Bir meslek var mı?
Matematik okuyorum ben.
Yaş?
yirmi bir.
yirmi üç yaşındayım ben de. Basketbolcuyum, basketbolla ilgileniyorum.
Çok güzel.
Son ilişkin nasıl bitti?
Artık çok maratonlaşmıştı. Yani sıkılmaya başlamıştık. Ayrıldık. Karşılıklı bir şekilde ayrıldık.
Ne kadar sürdü senin?
Üç sene sürdü.
Üç sene.
Evet.
Çok sağlam.
Evet, biraz uzun ilişki insanıyımdır.
Yaş küçük değil miydi ya o zaman?
Lise aşkı.
Lise aşkı.
Lisede aynen.
İnanıyorsun aşka.
İnanıyorum.
Ahmet, peki sence Hilal aşk mı para mı diye sorduğumuzda ne demiştir?
Şu an öyle bir konuştu ki <laughs> aşk demiştir.
<laughs>
<laughs>
Para demiş.
Evet.
Doğru olanı söylemiş. Ben sadece bu yorumlardan dolayı böyle söyledim.
Bence kimse aşk demez. Aşk dese bile bence yalan söylüyordur.
Yani aşık olmakla alakalı gibi düşünüyorum ama olmadığım için paranın da paranın tadına vardığımız için <laughs> parayı daha mantıklı buluyorum.
Ben de daha mantıklı buluyorum.
Üç, iki, bir. Hilal, sana veda ediyoruz.
Ya bir hoşça kal deseydin çocuğa.
<laughs> Beğenmediyse tamam. <laughs>
Ahmet, neden Hilal'i gönderdin?
O enerjiyi alamadım. Bir de bahsettiğim unsurlardan dolayı maalesef ben beğenmedim diyeyim. Kibarca.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim.
İsmini öğrenebilir miyim?
Betül.
Betül. Benim de Ahmet.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ee, biraz e, ilişkilerinden bahsedebilirsin.
Son ilişkim iki yıl önce bitti. Maalesef ki büyük anlaşmazlıklar sorunu. Herkesin bahsettiği şiddetli geçimsizlik.
Meşhur.
Beş yıldır ilişkim vardı, beş yıldır. Evlenmeye yakındık ama gel gör ki olmadı hiçbir şey. Senin ilişkin?
Benim e, en son dört sene önce bitti. E, <laughs> aldatıldım diyebilirim. Çok kötü bir şekilde bitti.
Ahmet, sence Betül sevgilisiyle sevgili oldukları tarihi Instagram biyografisine yazar mı?
<laughs> Bence yazar. Öyle bir vibe aldım. <laughs>
<laughs> O izlenimi verdim.
Evet.
Sen yazar mıydın?
Yazmadım, yazmam da.
Ne gibi kızlar daha doğrusu ilgini çekiyor?
Sarışın renkli gözlü kızlar e, önceliğim.
Hani derler böyle kişilik olarak hangi tarz?
Kişilik. <laughs> Kişilik.
Direkt dış görünüş değil de kişilik diye hitap edeyim.
Üç, iki, bir diyecektim. Ahmetciğim.
<laughs> Ben gidiyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bol şanslar.
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Çok yoğunum böyle. Ee, çok yorgunum. Sabahlara kadar hiç uyumuyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet yoğunum. Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Müthiş. Ben hani e, okul, devam. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor böyle m, ilişki durumların?
Ya İlişki durumum buraya gelmeden önce bitti. Ben Samsun'dan geldim İstanbul'a. Bitti ama yani güzel de bitmedi. Kötü bitti. Baya kötü bitti hem de. Böyle. Baya baya.
Aldattı mı?
Aldatmadı da aldattı gibi diyelim yani. Yani o çok uzun hikaye. Boş ver.
Yeni bir ilişki düşünüyor musun peki?
Yeni bir ilişki düşünüyorum çünkü çok, ben buraya gelirken yeni bir sayfa, yeni bir hayat dedim. İnşallah karşımıza güzel biri çıkar ama bilmiyoruz yani.
Sence Betül öpüşürken gözlerini açık mı tutar, kapalı mı?
Bence kapalı tutar.
Yani sen?
Ben açık tutarım.
<laughs>
O anı yaşamam lazım. Her zaman öpüşmüyoruz o yüzden o anı yaşamamız lazım. Görmemiz lazım. Çok nadir yaşıyoruz yani o anı.
Nasıl e, kızlardan hoşlanırsın peki?
Sarışın.
Herkes de bu sarışın takıntısı. Niye peki? Niye sarışın?
Çekiyor. Kendine çekiyor. <laughs> Güzel yani.
üç, iki, bir.
Hadi be. Niye ya, ne oldu? Biz ne güzel gidiyorduk, ne oldu ki? Benim neydi işte, garibanın yüzü gülür mü abi? Garibanın yüzü gülmüyor işte. Ne güzel muhabbet ediyoruz. Niye, niye? O ne oldu şimdi? <laughs> Ben gideyim abi. Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmeyelim ama.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Ben de ne yapayım? İş, müzik de yapıyorum.
Oo, güzel müzik.
Aynen, D J'lik yapıyorum, prodüksiyon yapıyorum.
Yaşınızı öğrenebilir miyim?
yirmi bir senin.
on dokuz. <laughs> Ya ama siz yaşınızı e, biraz daha büyük gösteriyorsunuz sanki. Ben böyle hissediyorum, yoksa herkes öyle mi diyor?
Doğrudur, öyle söyle söylüyorlar. Yok öyle söylüyorlar ya, çok duydum yani. Sen de yaşından biraz daha büyük gösteriyorsun yani.
Değil mi? Evet, on dokuz bayağı küçük.
Aynen.
<laughs>
Sence Buğra biseksüel biriyle sevgili olur mu?
Olur. Denk gelmişse olmuştur diye <laughs> düşünüyorum.
Öyle bir kıza denk gelmiştim daha doğrusu. Oldum yani. Öyle bir, aynen.
Oldun, değil mi? İhtimal veriyorum çünkü yani o izlenimi verdin <laughs> ilk, ilk oturduğunda.
İyi güldüm galiba, onu biraz pot kırdım ondan sonra.
Yo aslında e, bilmiyorum e, görünüşünden veyahut da var yani o potansiyel.
Anladım. Yok kızın ama nereden bileyim biseksüel olduğunu ki yani.
O potansiyel.
Sevgili olmadım ama birkaç gün takıldık öyle, öyle söyleyeyim yani.
Anladım.
Niye Betül öyle düşünüyor senin hakkında? Sanki fazla cool buldu gibi seni.
<laughs> Bilmiyorum. Ya şimdi bu genellikle bu D J'yim diyen tipler böyle öyle bulurlar ki bak o da öyle bulmuş. Ondan kaynaklı olabilir. Gözüktüğü gibi değilimdir yani.
Değil mi?
Ha.
Öyle.
Partneriniz ne yapsa ondan anında soğursunuz.
Benim çok hassas olduğum bir konu şu, yani bir mekana ya da bir ortama girdiğimizde e, benim yakın arkadaşlarımı eğer götürüyorsam
üç, iki, bir.
<laughs> Yalnız o kadar hevesli ki e, elemeye müthiş.
Memnun oldum çok.
Ben de memnun oldum.
Buğra, keşke bu kadar istekli olmasaydın.
Görüşmek üzere. Değil mi ya? Çok üzüldüm.
Butonu kırdın adeta.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok memnun oldum tekrar.
Ben de memnun oldum.
Buğra, bu hırsın neyeydi?
Daha iyilerini arıyorum. Merhabalar efendim.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Ben de iyiyim.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsun?
Güzel e, prodüksiyon öğreniyorum şu anda.
Televizyonla alakalı. Anladım.
Televizyonla alakalı prodüksiyon öğreniyorum şu anda.
Çok güzel.
Sen neyle uğraşıyorsun?
Ben de müziğin prodüksiyon kısmını yapıyorum aynı zamanda.
Hmm.
Aynen. O yüzden bir ikilemde kaldım prodüksiyon. Acaba müzik mi falan diye.
Ya ben çok ilgilenmek isterdim açıkçası. Çok iyi bir dinleyiciyimdir yani. Özellikle dans etmeyi falan çok severim.
Aa çok iyi. Hangi tarz müzik seviyorsun mesela?
Ya ben tekno seviyorum, house müzik seviyorum.
Hadi canım oradan. Gerçekten.
Evet.
Ben de öyle çalıyorum zaten. Elektronik müzik D J'yim ben de zaten.
Hmm.
Bir gün after yaparız.
<laughs> Tamam olur.
Yaş kaç?
Dövmelerin de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Sende var mı?
Bir tane var.
Olsun, yeterli, güzel o.
<laughs> Yaş yirmi altı.
yirmi altı. Biraz yaş farkı var ama yirmi bir.
Senin? yirmi bir. Oo.
Benim için pek sorun değil bu şeyler.
Hmm. <laughs> İyi, benim için de değil, önemli olan hani anlaşmak.
Aynen. Önemli olan karakter.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Aynen. Yaş benim için bir sayıdan ibarettir, öyle söyleyeyim.
Evet, insan hissettiği yaştadır.
Aynen.
<laughs>
Kesinlikle.
Hı.
Buğra, sorum sana, sence Lilia kendinden küçük biriyle sevgili olur mu?
Au. O, olmaz ya bence.
Olurum dedi.
Ama bilmiyorum, belki gördüğünde değişmiş olabilir.
Ya <laughs> şöyle daha önce olmuştu. <laughs>
Sence Lilia'nın vücudunda en çok sevdiği yeri neresidir?
Çok göremedin ama.
Evet, pek göre çok böyle şey yap baktım ama.
Döneyim mi kalkıp?
Bir, bir yapar mısın?
<laughs> Yapayım mı? <laughs> Ciddi misin?
Ay istiyorsan olur.
O zaman beni böyle döndür.
Tamam hadi gel. Okey. Dön bakalım. Tamam. Şöyle baktım, okeyiz. Sanırım kalçan.
Kalça dememiştim, onu da beğenirim de yüzüm demiştim ben.
Ha, sen biraz daha böyle detay şey anladım.
Sen nereni beğeniyorsun en çok?
Evet, o da güzel. O da güzel. En çok burnumu seviyorum ama onun dışında popomu seviyorum. Evet.
Ya, sen demek kalçacısın o zaman.
Ee, yani be, ben popomu seviyorum yani.
Sen de hadi bir o zaman.
Ama ama skinny fit giymedim, bol ona göre.
<laughs> Hmm, o zaman dikkatli bakayım. Bir ben genel bir bakabilir miyim?
Sen mi dön? Tamam bak.
İyi, güzel.
Sıkı değil mi?
Sıkı sıkı. Bence harika. Çok iyi.
Çok iyi, çok çok iyi, devam.
Haklısın.
Hiç bu arada sıfır estetik, yanlış anlama.
<laughs> Bende de öyle. Sen biliyorsun işini, tarzsın. Ben çok beğendim.
Ben de. Kesinlikle ben de, ben de basmayacağım.
<laughs> Kartlarını hep açık mı oynarsın?
Üç, iki, bir.
Evet, eşleştiniz. Ne düşünüyorsunuz? Bir date'e çıkacaksınız.
Ben çok ben çok mutluyum şahsen. Okey yani. Vibe, iyi bir vibe aldım yani. Akşam Klein'e falan gideriz büyük ihtimal. Bak.
Gidiyoruz o zaman.
Sizi tebrik ediyoruz o zaman.
Okey, çok iyi. Kalkıyor muyum?
Buradan ayrılıyoruz o zaman.
<laughs>